Dikmiş burnunu ben gelmem diyor. Ama ben o burnu kırmasını da bilirim. Benim adım Sıtkı'ysa bu iş böyle bitmeyecek.
Oğlum, deli dana gibi dolaşma artık. Seni istemeyenin peşinden koşulur mu? Bırak ne hali varsa görsün.
O işler öyle kolay değil ana. O benim karım. Ölse de kalsa da bu değişmeyecek.
Vallahi sizi umutlandırmak istemem. Eşiniz aldatıldığını biliyor. Ev tuttuğunuzu da kolaylıkla ispatlar. Dün gece yaşananlar için de şahitleri var. Dolayısıyla karşı taraf uzlaşmayı kabul etmezse işiniz zor.
Başka bir yolu yok mu avukat bey? Hakim makim kâr etmez mi?
Benim yapabileceğim bir şey yok. Bence eşinizi ikna etmeye çalışın.
Git karının gönlünü al diyorsunuz yani.
Hadi bakalım. Altım taş, elim kuş olsun. Çabucak bitsin.
Açmazsan nasıl gönlünü alacağım Toprak? Selamünaleyküm beyler.
Ne işin var senin burada? Dün akşam yediğin dayak yetmedi galiba.
Vallahi ne desen haklısın abi. Büyük eşeklik ettim dün akşam. Ama inan aklım başımda değildi. Bilirsin bizim bebeğimiz yeni öldü. Acıdan ne yapacağımı şaşırdım. Şimdi bir müsaade ederseniz karımın elini ayağını öpüp bir af dilesem.
Bu kapıdan içeri giremezsin kardeşim. Ara karını, ne diyeceksen öyle de.
Ben içeri giremiyorum. Karıyı dışarı salmıyorsunuz. Nasıl yüz yüze geleceğiz biz?
Önce adam olacaksın. Şimdi geldiğin gibi bas git. Hadi kardeşim.
Ya ben nikahlı karımı göremeyeceğim.
Git kardeşim, git işine. Hadi yürü.
Sıtkı, hayırdır oğlum? Gün batmadan mı başladın içmeye?
İçimdeki acıyı başka türlü unutamıyorum ana.
Vallahi seninki de can yavrum. Karın olacak o kadın yüzünden dayak yedin yetmedi, bir de alkolik olacaksın başımıza.
Ana, ben toprağı istiyorum. Meğer çok seviyormuşum karımı. Beni bırakıp giderse ben ne yaparım?
Ah be yavrum, ah be oğlum. Onu karının üstüne gül koklamadan önce düşünecektin değil mi?
Böyle olacağını bilsem harama el uzatır mıydım?
Arıyor. Vallahi Toprak arıyor. Toprak.
Demin geldin, gördüm seni.
Geldim Toprak, gelmem mi? Sen iste kapında yatayım. Alıp seni evimize getireyim. Bitsin bu dargınlık ha, ne dersin?
Sıtkı, bu iş bitti artık. Bak senden de rica ediyorum. Bunca sene aynı yastığa baş koyduk. Senin bana hakkın geçti, benim de sana. O yüzden bu saatten sonra birbirimizi rezil etmeyelim. Mahkeme olsun, bitsin her şey.
Sen bana öl diyorsun Toprak. Çekip vursam bu kadar canım yanmaz. Yapamam Toprak. Senden geçemem.
Yapacaksın Sıtkı. Bu işin oluru kalmadı artık.
Yanlışın var Toprak. Sevmesen, canın acıması aramazdın beni. Affedeceksin beni. Gör bak, affettireceğim sana kendimi.
Ben seni bitti artık gelme demek için aradım. Hoşça kal.
Affedeceksin Toprak. Başka yol yok, anladın mı?
Ağır ol bakalım.
Asıl sen ağır ol. Kendi çöplüğünde öttüğün yetmedi, burada da mı çıktın karşıma? Kardeşim bıraksana kolumu. Kızımın mezarını ziyaret etmek için senden mi izin alacağım?
Estağfurullah. Niye benden izin alacaksın? Tabii ki ziyaret edeceksin. Ama bizden sonra. Hadi şimdi uzaklaş. Siz buyurun Toprak Hanım.
Toprak bana yüzünü dönme.
Akıllı ol.
Asıl sen akıllı ol. Kimi kimden koruyorsun?
Sürdürürüm seni bu Nevşehir'den. Canımı sıkma benim. Bas git.